Arkadaşlar herkese esenlikler. Akşam üzeri eski çarşı, eski Safranbolu'nun küçük bir turunu yapıp ondan sonra eve dönelim. İyi seyirler. Bu arada arkadaşlar abone olup eğer yayınları beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler diliyorum. Yılın bu zamanları burada yerli ve yabancı turistleri görmek çok normal. Bugün 1 Mayıs. Tabii ki cumartesi, pazar ve pazartesi günü 3 gün tatil vardı ve insanlar bunu değerlendirdi. Bugün iş dönüşü görmüştüm. Burada çok fazla yerli ve yabancı turist vardı. Safranbolu'yu ziyaret ediyorlar. Biliyorsunuz Asya'dan, Asya ülkelerinden gelen çok fazla turist var. Burası çünkü tarihi İpek Yolu'nun bir yeri ve Dünya Miras Şehri. UNESCO'nun World Heritage City'lerinden biri. Dünya Miras Şehirlerinden biri olduğu için çok fazla rağbet görüyor. Çekik gözlüler de gezmeyi çok seviyorlar.
Tabii ki böyle enteresan olaylar da görüyorsunuz. Burası muntazaman yanıyor. Bir sonraki sefere burada bir çikolata fabrikası var. Oraya gideriz. Bu arada arkadaşlar ben bir önceki videoda hız denemesi yaptım. Altındaki motor ALTAİ Tank 50 110 cc'ye çevrilmiş. Karbüratöre hava ayarı yapmadan bir hız testi yaptım. 88 89 falan yapabildik herhalde düzlükte. Bir önceki videoyu da seyrederseniz ve kanala da abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın.